Galatasaray'ın golcüsü Victor Osimhen, Ajax maçında attığı üç golle UEFA Şampiyonlar Ligi'nde gol sayısını altıya çıkardı ve gol krallığı yarışında ilk sıraya yükseldi. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin dördüncü haftasında Galatasaray konuk olduğu Hollanda temsilcisi Ajax'ı üç ila sıfırlık skorla mağlup etti. Sarı Kırmızılılarda goller Nijeryalı futbolcu Victor Osimhen'den geldi. Müsabakada hat-trick yapan Osimhen, Şampiyonlar Ligi'ndeki gol sayısını da altıya çıkardı. yirmi altı yaşındaki futbolcu böylece Şampiyonlar Ligi'nde dördüncü hafta sonunda gol krallığı yarışında zirveye yükseldi. Osimhen'i, beşer gollü Kylian Mbappe, Harry Kane ve Erling Haaland takip ediyor.